Kaza D100 Karayolu Kapıcı Kavşağı Işıklı Kavşak mevkiinde yağış nedeniyle kayganlaşan yolda meydana geldi. Alınan bilgiye göre Düzce istikametinden Sakarya istikametine giden VG'nin kullandığı 34 PY 4981 plakalı otomobille aynı yönde giden MY idaresindeki 81 S 06038 plakalı servis aracı çarpıştı. Trafik kazasında her iki aracın şoförü yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücülere ilk müdahale olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Yaralılar daha sonra Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Trafik kazası ile ilgili inceleme başlatıldı.
Buradan.